Günlerden bir gün bir seyyahın yolu uzak bir diyarda şirin bir köye düşer. Köylülere Allah'ın misafirini ağırlayacak biri var mı diye sorar. Köylüler seyyaha ancak çiftlik sahibi Süleyman diye birinin yardımcı olacağını ve oraya gitmesini söylerler. Seyyah yoldayken birkaç köylüyle daha sohbet eder. Köylülerden Süleyman'ın o yörenin en zenginlerinden biri olduğunu, bir de Hasan isimli bir başka çiftlik sahibi olduğunu öğrenir. Seyyah, Süleyman'ın çiftliğine ulaşır. Köylülerin dedikleri gibi Süleyman misafirini çok iyi karşılar. Seyyah çiftlikte yer, içer ve dinlenir. Süleyman'a ve ailesine kendisini çok iyi ağırladıkları için teşekkür eder ve tekrar yola çıkmadan önce der ki, böyle nimetlerle ödüllendirildiğin ve zengin olduğun için hep şükretmelisin. Süleyman da seyyaha der ki, zenginlik dediğin nedir ki? Hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Bazen gerçek göründüğü gibi değildir. Bu da geçer. Seyyah, Süleyman'ın yanıtını uzun uzun düşünür. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra seyyahın yolu yine aynı köye düşer. Süleyman'ı yine ziyaret ederim, beni güzelce ağırlar diye düşünür. Köylülerle konuşurken Süleyman'ın fakirleştiğini, Hasan'ın yanında çalışmaya başladığını öğrenir. Seyyah Süleyman'ı merak eder ve Hasan'ın çiftliğine gider. Süleyman'ı eski püskü elbiseli, biraz da yaşlanmış halde bulur. Nasıl oldu da hizmetkar olduğunu sorar. Süleyman, çiftliğinin bir sel felaketinde yıkıldığını, tüm hayvanlarının telef olduğunu, topraklarının da işlenemez hale geldiğini, tek çare olarak selden hiç zarar görmemiş ve biraz daha zenginleşmiş olan Hasan'ın yanında çalışmak zorunda kaldığını anlatır. Seyyah, Süleyman'ın haline üzülür. Süleyman yine de seyyahı bir yere bırakmaz. Son derece mütevazi olan evinde misafir eder. Kıt kanaat yemeğini onunla paylaşır. Seyyah vedalaşırken Süleyman'a olup bitenlerden ne kadar çok üzgün olduğunu söyler ve Süleyman'dan şu yanıtı alır. Üzülme, unutma, bu da geçer. Uzun yıllar geçtikten sonra seyyahın yolu yine aynı bölgeye düşer. Eski dostunu ziyaret eder. Bir süre önce ölen Hasan, ailesi olmadığından bütün varını yoğunu en sadık hizmetkarı ve eski dostu Süleyman'a bırakmıştır. Süleyman, Hasan'ın konağında oturmaktadır. Büyük arazileri ve binlerce sığırıyla yine o yörenin en zengin insanı olmuştur. Seyyah, eski dostunu iyi gördüğü için ne kadar çok sevindiğini dile getirdiğinde yine aynı yanıtı alır. Bu da geçer.
Birkaç yıl sonra seyyah yine Süleyman'ı arar. Ona bir tepe gösterirler. Tepede Süleyman'ın mezarı vardır ve mezar taşında şöyle yazmaktadır. Bu da geçer. Seyyah üzgün bir şekilde Allah Allah, ölümün nesi geçecek diye düşünür ve gider. Ertesi yıl seyyah Süleyman'ın mezarını ziyaret etmek için geri döner ama ortalıkta mezar falan kalmamıştır. Büyük bir sel gelmiş, bütün tepeyi silmiş, süpürmüş ve Süleyman'ın mezarından geriye hiç eser kalmamıştır. O yıllarda ülkenin sultanı kendisi için çok değişik bir yüzük yapılmasını ister. Bu öyle bir yüzük olacaktır ki sultan mutsuz olduğunda umudunu tazeleyecek, mutlu olduğunda da mutluluğun rehavetine kendini kaptırmasını önleyecektir. Hiç kimse sultanın istediği gibi bir yüzük yapamaz. Sultanın kuyumcusu seyyahın eski bir dostudur. Ondan yardım ister. Seyyah nasıl bir yüzük yapacağını dostuna söyler. Kuyumcu yüzüğü hazırlar ve yüzük sultana sunulur. Son derece sade bir yüzüktür bu. Sultan yüzüğü inceler ve gözü üzerindeki yazıya takılır. Biraz üzerinde düşünür ve yüzü aydınlanır. Tam da istediği gibi bir yüzük olduğu için mutlu olur. Yüzüğün üzerinde ne mi yazıyordur? Bu da geçer. Hayat akarken zenginlik ve güzellikler içinde şükretmek, fakirlik ve zorluklar karşısında umut etmek. Bu da geçer ve zamanın ne göstereceğini ancak Allah bilir. Demem o ki, elinizdeki malın, mülkün kıymetini bilin ama Allah'tan sakın uzaklaşmayın. Bolca ibadet edin kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olun, böyle hikayeler daha çok gelecek. Allah'a emanet olun.